Merhaba Derin. Sen bugün alışverişe mi geldin Derin? Bakayım kendine neler almış.
Bunu sür.
Sen Hello Kitty almış.
Bunu sür, bunu sür.
Bir tane Barbie kutusu almış.
Bunu sür, sür.
Ben mi süreyim Derin? Geldim. Ne alacağım başka Derin? Derin. Derin. Abur cubur bölümüne geldin. Ne alacaksın kendine? Derin sen ne seviyorsun? Bakabilir miyim? Haley mi o? Bakayım bir. Haley aldı. Başka ne alacaksın Derin? Cips bölümüne gidelim mi Derin? Gel bu tarafa dönelim Derin. Bakayım mı Derin ona? O ne? Bakayım bir Derin. Bunu ne yapacaksın sen Derin?
Anne bunu ben...
Çikolata zararlanma Derin. Dişlerini ağrır sonra.
Hayır anne.
Tam bir tane alabilirsin sadece. Tamam mı? Tam bir tane. Fiyatına baksana peki.
Ya
Bakayım. Tamam.
ya şu kenarda yazıyordu.
O kenarda mı yazıyor? Tamam, alabiliriz bunu. Derin suyunu mu alıyorsun? Buldun mu suyunu? Tamam. Bu da Derin'in sepeti. Kim eline çarptı? Babam çarptı. Yanlışlıkla çarptı Derin.
Hayır sen çarptın.
Ben mi? Ben nasıl çarptım Derin? Bugün niye böylesin? Hadi gel kızım. Derin'in elinin acısı geçti. Süt alalım mı Derin büyümek için? Hangi sütten alıyorsun? Derin onu alma düşer. Bundan mı alıyorsun?
Ama
Al bakalım. Gevrek alalım mı sana Derin?
hayır.
Niye? Gevrek almayalım mı?
Evde var mı?
Evde vardı.
Ama bir tane daha alacağım.
Ne yapıyorsun Derin? Suyla ne işin var?
Çek.
Suyu nereye bırakayım anneciğim? Heh, tamam.
Gevrek.
Hadi gidelim.
Hangisi gevrek?
Ama gevreğimiz vardı evde. Yeni hatırladım Derin. Anneciğim sana çilek alalım mı? Evde çilek ile muz yersin olur mu? Hadi koş bakalım.
Hangisi?
Gel.
Hayır ben çekmemek istemem.
Niye? Ne istiyorsun peki Derin? Ne alıyorsun? Küçük bir süt mü? Hadi al küçük bir süt de. Tamam. Çikolatalı süt. Ee, istemiyor musun? Tamam. Derin yoruldun mu sen? Derin bize güzel bir karpuz seçmek ister misin? Derin. Ne oldu? Bunu beğenmedin mi? Karpuz beğenmedin mi sen? Muz?
Ben kendim
Senin canın üzüm mü istedi Derin?
sen bunu yiyeceksin.
Üzüm mü? Benim için mi alıyorsun? Niye? Sen? Bak ananas da var.
Ya. Ananas o zaman.
Ananas mı alacaksın?
Ama içinde şey paketli yapmam lazım.
O zaman soyalım öyle götürelim olur mu?
Hayır.
Nasıl peki Derin?
Nasıl soyacaksın? Eline bir tane poşet al öyle.
Poşet. Evet arkadaşlar Derin kendine ananas aldı.
Hadi gidelim.
Şimdi ne alalım Derin?
Derin. Çilek almaya geldik. Bakayım bir. Erik mi? Siyah erik o da. Bak bu da incir Derin. Sen hiç incir yedin mi Derin? İncir yedin mi hiç? Yemedin mi?
İçinde çünkü şey var.
Çekirdek mi var incirin içinde?
Ne?
Ama çok güzel değil mi incir?
Ne var içinde?
Çekirdek var incirin içinde işte.
Hayır.
Ne peki?
Şey var. Böyle kıvrılıyordu ya böyle.
Derin. Bize salatalık domates seçmek ister misin? En güzellerinden. Salatalık domates.
Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır.
Hadi gel bize salatalık seç. En güzellerinden. Niye?
Zaten şey değilim.
Niye? Hangisi Derin? Onun adını ben de bilmiyorum. Bak avokado var, gördün mü Derin? Onun adı ne Derin? Şu pembe olan ne Derin? Bu ejderha nefesiydi değil mi? Şöyle.
Bu, bu ne?
Bunu yemek ister misin Derin?
Bu ne? Bu nane mi?
O mandalina.
Mandalina.
Limon mu mandalina mı?
Limon mu?
Bakabilir miyim bir Derin? Aa, limonmuş. Yeşil limon.
Hangi limon? Ekşi limon.
Evet, ekşi limon. Yemek ister misin Derin?
Hayır, ekşi limon güzel.
Başka neler var burada?
Anne!
Kiraz. Efendim.
Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Yeşil muz.
Bu ne?
O mu? Onu da bilmiyorum. Nedir o? Adını biliyor musun Derin? Bilmiyor musun sen de?
Hadi gidelim.
Nereye gidelim?
Hadi ya gidelim.
Yeşil muzlar. Karpuz Derin.
Hayır.
Bize karpuz seçmek ister misin?
Hayır.
Niye?
İstemiyorum.
Tamam. Derin hepsi zincirli ama dikkat et, tamam mı? Sen bisiklete mi bineceksin? Bin bakalım.
Neresi?
Ama hepsi bağlı, süremezsin. Senin bisikletin evde var ki Derin.
Evet, ben ben bunu çok sevdim.
Bakalım sür bakalım, sürebiliyor musun? Sür bakalım Derin. Derin hepsini götürdü. Yerine bırak şimdi anneciğim. Geri geri git Derin.
Ödül de var.
Tamam, şimdi geri geri git Derin.
Hayır.
Geri geri git. Yerine bırak onu.
Aa, bu da var.
Bak düzeni bozdun ama Derin.
Ha?
Düzeni bozdun. Çıkart ayağını şöyle yerine bırakalım anneciğim. Aa, scooter.
Aa, bu bu değil.
Sana göre küçük değil mi o Derin? Küçük mü? Hadi gel gidelim artık.